Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi Y K S'ye geri sayım başladı. ÖSYM'nin iki bin on yediden sonra izlediği bir format var. Bu format sınavlarda, e, sorularda yorum gücünü arttırma, muhakeme etme, soruları gündelik hayata çevirme gibi sorularla karşınıza çıkacak yine. iki bin yirminin iki bin on dokuzdan hiçbir farkı olmayacak. Sadece T Y T'de süre arttırılmasına gidildi ve A Y T'de de baraj puanı düşürüldü. Onun haricinde pek bir konu farkı ya da pek bir zorluk farkı yok arkadaşlar. ÖSYM'nin, e, birçok senelerde uyguladığı format sınavın yüzde onu çok kolay, yüzde yirmisi kolay, yüzde kırkı normal, yüzde yirmi zor, yüzde onu da çok zor olacak şekilde belirleyici sorularla karşınıza gelecek bu sınav arkadaşlar. Tabii ben kendi fikrimi katmak istiyorum. Ee, yeni çıkan son nesil kitapları çözdüyseniz bence bu sınavdan zorlanmayacaksınız arkadaşlar. Eski kaynakları çözdüyseniz bu sınavdan zorlanmanız, e, söz konusu olabilir. Neden yüzde onu çok zor dedik? Herkesle aynı puanı aldığınızı düşünsenize. Sizce de biraz tuhaf olmaz mı? Orta ve iyi düzey çalışmış bir öğrenci sınavın yüzde doksanlık kısmını bence rahatlıkla halledebilir. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi için T Y T süresi ekstradan arttırıldı. Bu da size ekstra bir zaman imkanı sundu. T Y T sorularına bakacak olursak, e, yorum, e, soruların yorum gücüne, muhakeme gücüne dayalı olduğu için, vaktinizin de uzun olduğu için bu soruları rahat, özgüveni yüksek bir öğrencinin kolaylıkla çözebileceği sorular olacağını düşünüyoruz. Aklınızda olumlu düşünceler varsa olumsuz düşüncelere yer yoktur. Kendinize inanın, başarabileceğinize inanın. Başkalarının ne yaptığı, kaç net yaptığı, hangi bölümü düşlediği sizi ilgilendirmesin. Siz kendi doğru yolunuzdan gidin ve o doğru yolda sadece sizin ayak iziniz olsun. İstediğiniz puanları alıp istediğiniz bölümlere yerleşmeniz ümidiyle. Herkese başarılar. Bu ve bunun gibi bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.